Arkadaşlar merhaba, Kadriye'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Evet, bugün A101'den aldığımız mısırı deneyeceğiz. Eşimle biraz boğazımıza düşkünüz. Bakalım tadını merak ettik. Nasıl olacak? Biz de çok merak ediyoruz. Şimdi hep birlikte deneyelim. Suyumuzu kaynattım. Gördüğünüz üzere kaynadı gibi bir şey, iyice kaynadı. Şimdi mısırımı açıyorum. Çokça mısır. A101'de bu dondurusunu da fark ettik. Bir deneyelim dedik. İki kişi olduğumuz için ölçerek yapacağım. Çok kalmasın. Bu bir porsiyonumuz için. Bardak mısır çok severiz. Bakalım inşallah umduğumuz gibi çıkacak. Bu da ikinci tabağımız. Evet, şimdi bir kere bir karıştırıyorum ve bir 10 dakika kadar haşlayacağız. Ben de tadını çok merak ediyorum. 10 dakika sonra süzüp hafif yağlayıp bakalım tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, 10 dakikalık süremiz doldu ve mısırımız kaynadı. Gayet de güzel oldular. İnşallah tadı da güzeldir. Bakalım şimdi göreceğiz. Altını kapattım ve süzüyoruz. Süzgecimizi hazırladım. Valla kokusu aynı bu dışarılarda gördüğümüz bardak mısır gibi ama inşallah tadı da bizi yanıltmaz. Şuraya alıyorum. İçerisine margarin. Bir tatlı kaşığı yeterli 2 kase için. Gördüğünüz üzere. Bir çay kaşığı. Çok tuzlu mısır pek sevmiyorum. Ben bir çay kaşığı kadar atmam yeterli oluyor. Bakalım. Tabii tuzu inşallah yoktur. Onu hiç hesaba katmadım ben ama. Ben baharat eklemeyeceğim. Mısırın tadını alacağım için merak ediyorum. Bu seferlik baharatsız yapacağım. Sonrakilerde belki eklerim. Bu sefer bir böyle deneyeceğim. Sıcağıyla yaptığımız için gördüğünüz üzere yağı eriyor. Yağı eriyene kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Hepsi birbirine karıştı. Şimdi ilk bir kaseye koyup ben tadına bakacağım sizler için. Bir kaşık alacağım. Devamında eşimle devam edeceğim. Evet. Şimdi bakalım. Merak ediyorum. Görüntüsü gayet bardak mısır gibi. Evet, tadına bakıyorum şimdi arkadaşlar. Sıcak tabii. Biraz üfleyeyim, yanmayayım.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Bence denemelisiniz. Ben beğendim ilk kaşığı. Hatta bu bir kase bana yetmeyebilir. Gerçekten dışarıdakilerle ben pek bir fark görmedim. Yani dışarıda öyle kafanız estiğinde canınız isterse alabilirsiniz ama canım istedi çıkayım da dışarıda yiyeyim düşüncesine girmeyin bence. A101'den alın, yapın, yiyin. Bence çok güzel. Afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.